Sunay Bey merhabalar.
Merhabalar.
Melih Bey merhaba.
Merhabalar.
Furkan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, rica ederiz. Müsaadenizle Üstad'la başlayacağım. Hemen böyle bir Sunay Bey sizleri tanıyalım.
Evet. Ee, ben bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Ee, iki bin bir yılından beri yirmi dört, yaklaşık yirmi beş yıldır sigorta, e, Sunay Yıldırım Sigorta markasıyla sigortacılığa devam etmekteyiz. Sigorta ürünlerin hemen hemen tüm branşlarında e, faaliyet gösteriyoruz. E, yangın, elementer e, dal, mühendislik sigortaları, e, sağlık sigortaları bir de bireysel emeklilik e, sigortalarında faaliyet göstermekteyiz.
Harika. Tabii ikinci kuşaklarda şu an yanınızda beraber evet çalışmaları sürdürüyoruz. Müsaadenizle sözleri kendilerine vereceğim. Melih Bey'le başlamak istiyorum. Buyurun. Sizleri de tanıyalım.
Tabii ki ben Melih Yıldırım, yirmi yedi yaşındayım. Bilkent Üniversitesi İşletme mezunuyum. E, şu anda kendi şirketimizde aktif halde çalışmaktayım.
Tam da aile yeri diyebiliriz aslında. En son jenerasyon sanırım Furkan Bey. Böyle kısaca bir kendisini tanımak isteyeceğim. Buyurun.
E, merhabalar. Merhaba. Ben Furkan Emre Yıldırım. Henüz öğrenciyim aslında. Yani çekirdekten gelmek amacıyla aileme e, destek çıkmaya çalışıyorum. Zaman buldukça burada e, abimle ve babamla beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Harika, çünkü iş, bu iş sahada öğreniliyor. Evet. Bu bir gerçek, bunu söyleyebiliriz. Teşekkür ederim sizlere de. Neler yapıyoruz peki? Biraz hizmetlerden bahsedelim şimdi efendim.
E, bizler sigortacılığın hemen hemen her dalında faaliyet göstermekteyiz. E, öncelikle tabii e, bölgemizde e, oto sigortaları, e, yangın sigortaları ve biraz da olsa sağlık sigortalarından faaliyet gösteriyoruz. Ama e, son iki yıldır dijitalden de tüm Türkiye'ye satış yapmaktayız. Dijitalle ilgili de ayrı bir ekibimiz var. E, sürekli o ekibimizi de büyütüyoruz. E, İnşallah e, tabii iki bin yirmi altıya kadar ekip, e, dijitaldeki ekip sayımızı elli kişiye ulaştırmayı hedefle, hedeflemekteyiz. E, bu kadar.
Bu başarıyı neye borçluyuz? Ciddi de bir istikrar var. Kolay değil. Ben röportajdan önce biraz sohbet ettim. Sizinle Melih Bey'le Furkan Bey'le bir kere siz mesleği çok seviyorsunuz.
Evet. E, benim ilk e, zaten finansın içerisinde otuz yıldan fazla bir finans e, geçmişim var. E, sigortacılığı e, tüm Türkiye'nin kalkınması için aslında biz bölgemizin kalkınması için e, sevdiğimiz bir meslek. E, gelişmiş ülkelerin düzeyine ulaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Buradaki e, üniversitedeki e, bizim aslında istihdam ettiğimiz kesim üniversite mezunu, e, kali, kalifiye insan olabilecek e, İnsanları sürekli e, şey e, istihdam ediyor.
İst- istihdam sağlıyorsunuz.
Evet, evet. O konu da çok önemli. Yani biz normal, no, evet, genç Türkiye'de biliyorsunuz işsizlik, e, genç işsizlik çok fazla.
Genç istihdama önem veriyorsunuz. Çok ciddi. Çok fazla doğru.
E, hele üniversite mezunu, biz o mezunları istihdam ediyoruz, eğitiyoruz e, daha doğrusu.
Ve ciddi rakamlar. Biz biraz röportajdan önce gezme fırsatı da bulduk. Çok ciddi rakamlar, çok ciddi istihdam sayıları. Biz bu konuda tebrik ediyoruz öncelikle sizi. E, çok tecrübeli kişiler de var. Şu an arkada hummalı bir çalışma hala devam ediyor. Hepsi alanlarında uzman arkadaşlar diyebiliriz.
Evet, yani bizde yirmi yılı aşkın çalışan arkadaşlarımız var. Bizden emekli olup da bizde devam eden arkadaşlarımız var. E, bunların hepsi sigortaya gönül vermiş arkadaşlarımız. Hepsini de tekrar te, e, tebrik ediyorum. Bizde uzun yıllar e, devam ettiği için diğer arkadaşlarımıza da büyük katkılar sunmaktalar kendileri. O, o nedenle de teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, hedeflediğiniz yerde misiniz Sunay Bey? Son soru şu, bu diyelim aslında.
E, yok.
Hayal ettiğiniz yer mi? Dile kolay yirmi beş sene.
Hayır. Evet, hayır, hayal ettiğimiz yerde değil. Zaten hayaliniz bitince her şey bitmi, bitmiş gibi olur.
Her şey biter, doğru.
Biz daha yolun başındaymışız e, gibi ben e, kendimi algılıyorum. Çünkü dijital dünya çok hızlı büyümektedir. E, bizim hedef sayımız aslında e, hem istihdamda çok ciddi e, rakamlar yaratmak hem de e, ciroda çok e, büyük rakamlar yaratmak. E, bu şekilde hem istihdamı hem vergiyi e, fazla bir şekilde toplumumuza yansıtmış oluruz.
Ülkemiz için.
Evet, aynen.
Evet, e, tabii bu hedefleri de bu bayrağı da Melih Bey ve Furkan Bey ileriye götürecektir diyelim.
Tabii ki tek gayemiz o. Aldığımız yerden bir tık ileri taşımadıysak niye bu kadar eğitimlerden geçtik? Neden buralarda vakit geçiriyoruz? Ee, önceliğimiz hem sektörde hem de bu bölgede e, en iyilerden biri olmak. Bunu da gerçekleştireceğiz. Tam gücümüzle devam ediyoruz.
Peki Sunay Bey, buradan son olarak neler aktarmak istersiniz? Son sözleri sizlere bırakalım.
Evet, son söz olarak e, T V sekiz buçuğa çok teşekkür ediyorum. Bölgemizdeki ekonomik kalkınma e, ve bölgedeki e, öne çıkan firmaları tanıttığı için e, tekrar teşekkür ediyorum.
Bizim için gerçekten çok büyük keyifti. Bunu çok samimiyetimle söyleyebilirim bütün ekip arkadaşlarımla beraber. O zaman herkesi buraya davet edelim. Başarılarınız da daim olsun. İnşallah başka programlarda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.